Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi e, merhabalar. Şimdi size oya göstereceğiz. Bir örümcek yaptık. Milin başına doladık. Bir, iki, üç. Üçüncüye battık. Şimdi çirtik yapacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Bağladık. Sıkı, sık iğne yapıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tığ battının dibine bağlıyor biri böyle. bir, iki, üç, dört, beş bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu kadar şey yaptık. Şu kadar yeşil yaptık. Şimdi üstünün şu pembelerini yapacağız. Bir zincir çekiyor arkadaşlar. Şöyle bir küçük örümcek. Örümcek. Şimdi şuraya bağlıyor. Şimdi arkadaşlar beş tane boncuk alıyor. beş tane boncuk. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyor. Şu boncuğun arasına şöyle bir trabzon yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyor. Şimdi şura bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç oldu. dört, beş tane yapıyor arkadaşlar dolguyu. Şimdi şu zincirin dibine batıyor dolgunun. Şimdi bir, iki zincir çektik. üç tane. Şimdi şu boncuğun arasına şöyle bağlıyor. bir, Şimdi bir, iki tane zincir çekiyor. Şimdi bir dolgu trabzan yapıyor. iki, üç, üç, dört, beş. Geri tekrar dibine bağlıyor. bir, bir, iki tane, üç tane zincir çektik. Şuraya bağlıyor. Şimdi bir, iki, bir, iki tane zincir çektik geri. Tekrar trabzon yapıyor. iki, üç, üç, dört, dört, beş. Şimdi dibine bağlı yok bunu arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi şunun arasına giriyor. Tekrar bir trabzon çekiyor. bir, iki zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya bağlıyor. bir. Şimdi şuraya şöyle bir örümcek yapıyor arkadaşlar. Bir örümcek yapıyor. Şunu yaptık. Şimdi şöyle bağladık. Bir, iki tane zincir yaptık. Arkadaşlar, oyamız bu. Oyamız bu. Oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.